Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili yay burçları için güncel enerjisel bir tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar bizlere nasıl öngörülerde bulunacak. Güneşiniz, yükseleniniz veya ay burcunuz yay ise niyet alabilirsiniz arkadaşlar. 9 günlük sürece niyet alıp yapacağım bir okuma olacak. Siz de videoya denk geldiğiniz andan itibaren 9 günlük sürece niyet alıp dinleyebilirsiniz ya da izleyebilirsiniz. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum dedim ve kartı kendine attı. Tembellik ve üşengeçlik. İşlerin ne kadar sorumlu biçimde ele aldığına dikkat et. Gerçekten emek verilmeyen hiçbir iş sağlam olmaz. Üşengeçliği bırak ve harekete geç. Mesaj sizler için hayatınıza göre alın arkadaşlar. Tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetinizi alın, enerjinizi yollayın. Özel danışmanlık için 541 186 91 69 numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Şimdi sevgili yaylar, bu 9 günlük süreç sizin için finansal anlamda oldukça bereketli olacağınız, bereketi derinden hissedeceğiniz bir dönem olacak. Bir terfi, bir yükseliş size sunulabilir. Özellikle 8'li vadelerden bu yana bununla ilgili bir çaba, bir emek veriyor olabilirsiniz. Emeklerinizin karşılığını hem maddi hem manevi alacaksınız. Kariyerde parlama, yaptığınız işte parlama, ışığınızın yeniden parlaması. Şimdi burada aynı zamanda bir yeteneğinizi kazanç kapısına dönüştürebilirsiniz. İşinizde star olacağınız bir dönem sizi bekliyor. Bunu net olarak söyleyebilirim. Özellikle toprak etkili sevgili yaylar. Yavaş ama sağlam adımlarla o imparatorluğu kuracaksınız. Yükseleniniz veya ay burcunuz Oğlak, Boğa, Başak olabilir. Toprak etkisini çok baskında alıyor olabilirsiniz. Şimdi ben böyle deyince bazı arkadaşlar yorum yapıyor. Yani niye sadece yükseleni Oğlak, Boğa, Başak olanlar mı ya da Kova, Terazi, İkizler olanlar mı oluyor? Hayır arkadaşlar. Haritanızda toprak etkisini çok baskında alıyor olabilirsiniz. Bu yüzden de bunu özellikle belirtmek istiyorum. Yani ben daha buranın üzerine kart çekmek istemiyorum. Umarım bütün yaylar burayla uyumlanır. Kazançlarınız artacak. Maddi manevi bolluğu, bereketi derinden hissedeceksiniz. Özellikle son 8 aylık süreçten bu yana, belki de 8 yıllık süreçten bu yana verdiğiniz bir emek artık karşılığını bulacak. Hasatlar, şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ektiğiniz tohumlar meyve vermeye başlayacak. İşinizde parlayacaksınız, emekleriniz görünür hale gelecek, kendi imparatorluğunuzu kuracaksınız. Bir de şunu söylemek istiyorum. Bu 9 günlük süreçte alacağınız bir terfi yükseliş olacak ama dediğim gibi bir kısmınız için bir yeteneğinizi kazancı çevirmek de olabilir. 2026 Şubat ayına kadar kazanç kapınızda, iş kapınızda oldukça şanslı etkiler alacağınız bir süreç içerisinde olacaksınız. Ve bu şansı da derinden hissedeceksiniz sevgili yay burçları.
Değnek şövalyesi, İmparator. Şimdi burada yine sizin elementinizden Koç burcu baskın olmakla beraber Koç yay aslan etkili bir ikizler etkili bir kişiden bir iletişim adımı alabilirsiniz. Bu kişiyle dengeler yeniden oluşacak ama bu kişinin gölge yönünde bir çapkınlık, flörtöz olma durumu olabilir. Bu yüzden de kafa karışıklığı yaşıyor olabilirsiniz. Yani duygusal anlamda enerjiler akıyorken mantık çerçevesinde bazı kafa karışıklığı yaşadığınız durumlar olabilir. Bu kişiyle dengeleri yeniden oluşturacaksınız sevgili yay burçları. Şimdi bir diğer etkisi. Bir kart daha çekeceğim detaylandırmak için. Evet, asılan adam kartı. Son bir yıllık süreçten bu yana işinizde bir durağanlık yaşıyor olabilirsiniz. Hayatınızın her alanı ile ilgili bir tıkanmışlık, sıkışmışlık enerjisi hissediyor olabilirsiniz. Şimdi artık bunun yerini bolluk, bereket enerjisi alacak. O tıkanan işleriniz, tıkanan durumlar açılacak. Enerjiler tabiri caizse su gibi akacak arkadaşlar. Özellikle de finansal anlamda bazı yatırımlar yapabilirsiniz. Ev almak, arsa almak, işinizi büyütmek, yeni anlaşmalar yapmak, yeni bir sürece girmek, yeni bir yapı inşa etmek. Burada çok güzel etkiler alacağınız bir süreç var. Tekrar söylüyorum, bu 9 günlük süreçte bazı fırsatlar elde edeceksiniz. Bazı adımlar atacaksınız ama bunun etkisini önümüzdeki özellikle 2026 Şubat'a kadar çok baskın olmakla beraber 9 aylık süreç dahi olabilir. Şimdi bir diğer etki ise sevgili yaylar. Balık burcu çok baskın olmakla beraber akrep, yengeç, balık, akrep, yengeç, balık etkili bir kadının sizin nasıl manipüle etmeye çalıştığını fark edebilirsiniz. Bir kişiye karşı artık gerçek niyetini göreceğiniz bir süreç sizi bekliyor. Bu aynı çatı altında yaşadığınız bir kişi de olabilir. Çalıştığınız yerden biri ya da birileri de olabilir. Yani bir anne, kız kardeş, eşinizin, partnerinizin ailesinden biri ya da birileri veya çalıştığınız yerde biri ya da birileri. Şimdi burada akrep, yengeç, balık çok baskın arkadaşlar. Bir kişinin nasıl sizi manipüle etmeye çalıştığını fark edeceksiniz. Bir kişinin gerçek yüzünü göreceksiniz. Değnek beşlisi, kupa sekizlisi, adalet kartı, kupa yedilisi, değnek dokuzlusu ve kupa onlusu. Şimdi burada bir hukuksal mücadele var arkadaşlar. Bu iç dünyanızda verdiğiniz bir mücadele de olabilir. Değer görmediğiniz, emeklerinizin karşılığını bulmadığı bir ilişki, bir evlilik, bir bağ durumu olabilir. Yani kardeş, anne baba durumu da olabilir. Şimdi burada her ne kadar kupa sekizlisi ve değnek beşlisi ile beraber şu ana kadar mücadele etmiş olsanız da Başkalarının ne düşündüğünü önemsememiş olsanız da, elinizdekinin kıymetini bilerek ilerlemeye devam etmiş olsanız da burada artık kupa sekizlisiyle beraber bir vazgeçiş enerjisine dönebilirsiniz. Yani artık ben ne kadar emek verirsem vereyim benim emeklerim görünmüyor. Benim çabalarım görünmüyor. Hep tek taraflı verilen emekle sürdürülen bir ilişki, bir bağ, bir durum olarak bir farkındalık yaşayabilirsiniz. Şimdi burada bir hukuksal süreç içerisinde olabilirsiniz. Hukuksal sürece girip girmeme konusu bir düşünme evresinden de geçiyor olabilirsiniz. Bu dönemde karşı taraftan alacağınız adım ya da adımlar olacak ama bu adım ya da adımlar sizi çok fazla tatmin etmeyebilir. Çünkü daha çok tabiri caizse basit düzeyde alacağınız adımlar, yani alacağınız cevaplar sizi tatmin etmeyebilir, yapacağınız konuşma sizi tatmin etmeyebilir. Karşınızdaki o kişi de o evet ben hatalarımın farkına vardım gibi o durumu hissedemeyebilirsiniz. Yani burada sorumluluk almak istemeyen, sorumluluktan kaçan, sürekli bir ya da birilerini suçlayan, bir ya da birilerinin arkasında gizlenen bir enerjiyle artık yollarınızı ayırma, artık kendinizi bulma, artık kendi değerinizin farkına varacağınız bir süreç içerisinde olacaksınız. Bir kısmınız özellikle son 9 günlük süreçten bu yana bel ağrısı, baş ağrısı yaşamış olabilir. Çok fazla halsizlik enerjilerinde olmuş olabilirsiniz ama bir rahatlama, bir enerjinizi yeniden kazanma süreci var burada. Son bir kart daha çekmek istiyorum. Çok geldi arkadaşlar. Kılıç onlusu artık rahat nefes alma zamanı diyor bizlere. Sizi maddede manevi tüketen neyse, dipte hissetmenize sebep olan neyse bundan artık özgürleşeceksiniz. Şimdi burada sırtınıza saplanan kılıçlar var. İhanet, aldatılma, kandırılma, yarı yolda bırakılma, yalan, dolan. Yani bunlar artık hayatınızdan akıp gidecek. Temizlenmiş bir şekilde, arınmış bir şekilde kendi hayatınızda yepyeni bir başlangıç yaptığınızda o yeniliği derinden hissedeceğiniz bir süreç sizi bekliyor. Genel enerjiler bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.